Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayız. Kuşlarımızı attık, bakın uçuyorlar. Şu uçan alamız. Şurada küçük yavru akkuyruk olan. Bakın o da kuşlarla birlikte uçuyor. Onu da daha bir dün attım, bir de bugün attım. Ama maşallah sanki erkek kuş gibi uçuyor. Ama bakın gitti, karşı çatıya atmaya çalıştı, atamadı. Çünkü tıkandı, yoruldu artık. Yerde de kuş göremeyince şu anda dolanıyor. Bakın arkadaşlar. Ala onu uçuruyor. Alayla birlikte uçuyor. Ala olmasa kaybolacak. Bakın gözüküyor mu? Bilmiyorum ama kuş alayla birlikte küçük yavru dolanıyor. Ama hep arka taraflara gidiyor, bu sıkıntı. Bakın alayla birlikte dolanıyor. Ala olmasa kaybolacak. Ala onu çeviriyor. Ala ona seyislik yapıyor. Bakın küçük yavru geldi. Ala da onun peşine dolanıyor kaybolmasın diye. Bak. Altına kuş çıkartmıyorum şu anda. Bakalım yerine alışmış mı, gelip inebilecek mi? Yavruya bir 10 dakika oldu. Hiç nefes olmadan nefes halde uçuyor. Bakın. Ama yavru iyice tıkandı. Bana bakın arkadaşlar, yavrumuz uçuyor. En iyisi biz şu ufaklığın altına birkaç tane kuş çıkartalım. Yoksa bu kaybolacak. Bakın arkadaşlar, altlarına bir tane kuş çıkarttım. Hemen geldi, alamız indi. Yavru da indi. Dumanlı kirli de inmeye çalışıyor. Ama perdaha binmiş galiba. İnemedi. Bakın. Yavru sağa sola atmadan, yavru kaybetmeden indirdik yavrumuzu. Şu anda arkadaşlar havada gök takkalıyla dumanlı kirli uçuyor. Bakın şöyle gösterelim. Gök takkalı yavaş yavaş başlıyor. Hem de güzel başlayacak inşallah. Bakın şu dumanlı kirli. O da uçan boz dumanlımızın bir yuva alt kardeşi.
Gök takkalı yine kayboldu. Gök takkalının bütün huyu aynı. Boz dumanlı. Kayboluyor. Bakın dumanlı kirli geldi. Kıstı ama inmedi. O da inşallah başlayacak yavaş yavaş. Ha, gök takkalı yine geldi. Bakın arkadaşlar. Gök takkalı geldi. İndi. Maşallah dumanlı kirli gök takkaldan daha fazla uçtu. Bakın. Uçuyor. Dumanlı kirli de yavaş yavaş kısmaya başladı arkadaşlar. O da inecek. Bunlar hep bizim kendi yavrularımız. Bizi dışarıdan kuş almıyoruz. Kuş sokmuyoruz kümesimize. Hepsi kendi kuşlarımız. Bu arada arkadaşlar videomuza beğeni yapalım. Abone olmayan arkadaşlar şimdi abone olalım. Maşallah. Kuşlarımız uçmayı seviyor. Bakın. Şimdi inecek, dolandı. Bakın arkadaşlar. Kuşların üstünde öyle dolanıyor. Bakın inemedi. Ya işte bunlar da artık yavaş yavaş per daha biniyor. Altlarını doldurmaya başlıyorlar. Ya bu kuşlar bir anda, şimdi bu uçan dumanlı kirli önceki kardeşler de aynıydı. Ya bunlar bir anda başlıyor. Sanki bu gök sakaldan bile daha güzel olacak gibi. Şu anda kuş bütün kuşların teke uçuyor. Sanki teke binmiş kuş gibi. Bakın arkadaşlar. Bugün de gerçekten çok güzel bir hava var. Neyse arkadaşlar, videoyu fazla uzatmayalım. Çok uzun bir video olduğunda bazı arkadaşlarımız sıkılıp kapatabiliyor. Onları da yormayalım. Bakın arkadaşlar, şöyle göstereyim. Şu uçan alanımız. Şu gök takkalımız havadaki. O da yavru. Şurada temin uçan gökbenekli akkuyruk yavrumuz. Maşallah bugün iyi uçtu.
Onun anasını babasını da çok sevdiğim değerli bir arkadaşımıza hediye ettik. Anası babası şu anda arkadaşımızda. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Bu dumanlı kirlinin ineceği yok. Bu biraz daha uçsun, açsın kendini. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Beğeni yap, abone olmayı unutmayalım kanalımıza.